Şimdi biraz maç maç gidelim. Bugün Galatasaray İKAS Eyüpspor karşılaşmasında sahada olacak. Osimhen'in yokluğunda. Bir de tabii yoğun fikstürde aynı zamanda.
Evet.
Çünkü bu Eylül ayı Galatasaray için zorlu bir fikstüre de sahip Avrupa maçlarının başlaması sebebiyle. Bir Liverpool karşılaşması sonrası buna Beşiktaş derbi mücadelesi de eklendi.
Tabii.
Dolayısıyla şimdi bugün itibariyle gözler maç maç Galatasaray'ın nasıl performans sergilediğini çevrilecek. Osimhen'in yokluğunda bugün Icardi'nin 11'de sahada olması bekleniyor.
Evet.
Barış Alper Yılmaz'ın yine bugün süre alması bekleniyor ki maç öncesinde de taraftarın onu tribüne çağırıp bir alkışlaması da yine gündemde. Dün Mehmet Özcan ve Emre Kaplan da bu bilgileri paylaşmışlardı. Dolayısıyla zorlu bir deplasman İKAS Eyüpspor, Galatasaray'a ters gelebilen bir takım aynı zamanda.
Hı hı.
Evet, güç kaybı yaşadığı teknik direktör ayrılığı gerçekleşti vesaire ama bakalım bugün nasıl bir karşılaşma bizi bekliyor?
Şöyle söyleyeyim Ceyda, Eyüpspor iyi başlamadı tabii ki ama Selçuk Şahin'le yavaş yavaş oturacak ama yani bir 2-3 hafta daha sanki lazım gibi oyuna baktığımızda.
Evet.
Galatasaray'da ise 4'te 4. Ya şimdi 3 sezon üst üste şampiyon olmuş bir Galatasaray 4. şampiyonluk içinde yine bu hedefi perçinleyen bir takım durumunda.
Evet.
Ya bakıyorsunuz sezona yine en iyi başlangıç yapan takım Galatasaray. Puan kaybeden Fenerbahçe. Bu kadar yatırım yapıldı. Mourinho daha erken gitmeli miydi? %100. Galatasaray Okan Buruk'la 4'te 4 yaptı. Geldiğimiz noktada evet Osimhen'in bir sakatlık durumu söz konusu. Bu doğrultuda ileri uçta Mauro Icardi'yi göreceğiz. Ve Barış Alper Yılmaz da yedek kulübesinde olacak. Son gelen bilgiler bu şekilde. Şimdi Icardi'nin acaba, ben biraz düşünüyorum tabii ki, risk mi? Çünkü 2-3 hafta içerisinde, evet 2-3 hafta içerisinde sanki daha tam toparlanacağı söyleniyor.
Icardi ile Barış. Evet.
Biraz kilo fazlası var deniliyor. Hatta Icardi'nin de bununla ilgili bir paylaşımı da vardı sosyal medyada ama kısmen bir risk teşkil ediyor gibi.
Ben bu arada Barış Alper Yılmaz'la başlamasını bekliyordum hocanın.
Mantıklı yani ama şöyle bir şey, ya son iki resmi maçta oynamamış bir Barış Alper Yılmaz.
Evet.
Hadi diyeceksiniz ki milli takımda oyuna girdikten sonra 30-40 dakika oynayan bir Barış Alper olsa yine Okan Hoca sahaya atardı.
Bu arada Barış Alper Yılmaz'ın süreçteki en büyük hatası takımla birlikte antrenmanlara çıkmamak.
Ama aynen öyle. Antrenmanı kaçırmışsın. Milli takım maçında kırmızı kart, son iki resmi maça gelmemişsin. Artık bu doneler sana yedek kulübesini işaret ediyor, kusura bakmasın.
Doğru. Doğru.
Tabii ki yine 11'e girecek mi? Evet, Frankfurt maçında oynar mı? Bence oynar. 11'de oynar yani. Bu maçta sonradan oyuna dahil olacağını net olarak söyleyebiliriz. Şöyle diyeyim, orta sahada bir değişiklik olabilir. Lemina'nın olma ihtimali söyleniyor. İlkay Lemina şeklinde bir planlama olabilir. İleride Sara Daha doğrusu Torreira'nın olabileceğini, bu denklemde belki Sara yedekte kalır mı diye düşünüyorum ben.
Torreira, Lemina önlerinde İlkay olma ihtimali de konuşuluyor ama bir yandan da bu maçın Frankfurt maçı öncesinde bir prova.
Aynen böyle bir prova olacağını düşünülüyor.
Ama İlkay'ı bugün sanki sahada görürüz gibi.
Evet.
Tabii hazır da geldi oyuncu.
Evet.
Aynı zamanda Uğurcan Çakır'ın da Galatasaray formasıyla ilk maçı olacak.
Şöyle diyeyim. İlk maçına çıkacağını söyleyebiliriz. Ben de senin görüşünü merak ediyorum açıkçası. Mesela Icardi direkt 11'de başlayacak. Uzun süre sonra bu arada kaç 300 gün geçmiştir. 300 gün sonra 11'de başlayacak mesela. Nasıl bir performans sergiler veya risk mi aslında? Bunu da düşünüyorum. Hep böyle sakatlığını nükseder mi sorusu var ya.
Şöyle çok değişik bir profil Mauro Icardi. Yani evet, şimdi dün sen de denk gelmişsindir bir konsol oyunu videosu, oyuncuların işte birbiriyle şakalaşmaları vesaire.
Restal de yapar diyorsun belki. <laughs> Evet, çok güzeldi.
Tabii daha önce birkaç gün önce çekilmiştir büyük ihtimal ya da milli aradan önce çekilmiş olabilir yine.
Hı hı.
Ama yani orada bu işte Osimhen'le Icardi'nin şakalaşmaları, işte Lemina ile Icardi'nin yine şakalaşmaları. Icardi aynı zamanda bir mahcubiyeti de var gibi hissettim ben.
Evet.
Ama yani orada izlediğim videodaki Icardi bana bir kez daha bu Icardi yani ne yapacağı hiç belli olmaz. Yani çıkar çok nokta santfor. Yani Galatasaray'da Yunus'un, Sané'nin bir topuyla birlikte gerçekten gol, evet yani bitiricilik olarak gerçekten çok önemli bir futbolcu.
Müthiş bir bitirici zaten.
Ama tabii ki fizik olarak henüz geride, yani bunu <laughs> kendisinin de farkında olduğunu görüyoruz bence.
İstenilen düzeyde değil. Evet, evet, evet. Kesinlikle. Yani sakatlık konusunda bir risk durumu oluşmazsa bile tabii ki o biraz 11'de oynama sürecini aslında yavaş yavaş tabii ki toparlayacak bir isim.
Evet. Onun için de kariyer sezonu. Çünkü Galatasaray sözleşmesini uzatmayı planlıyor aynı zamanda.
Evet.
Dolayısıyla bu sezon sergileyeceği performans <clears throat> kendisi için de önemli.
Çok çok önemli. Yani Okan Hoca için düşündüğümüzde de şimdi Ceyda, Barış Alper Yılmaz diyoruz. Barış Alper Yılmaz'ın da tabii ki bu maç kaçırdığı iki resmi maçta oynamaması diyeyim, kaçırma değil, oynamaması, dediğin gibi antrenmana çıkmaması, milli takım mücadelesinde 3-5 dakika süre alması Okan Hoca'yı bu duruma itti. Demek ki şunu artık bizim söylememiz gerekiyor. Okan Hoca antrenmanları gören isim, birebir gören, bunu planlayan bir isim. Demek ki Icardi'nin 11'de oynayabileceğini artık net olarak görüyor ve Eyüpspor mücadelesinde oynatacak ve
Bu arada Osimhen döndüğünde de ben Yunus'un yerine Barış'ın oynayacağını düşünüyorum.
Yunus'un yerine Barış, Sané sahada o şekilde mi diyorsun?
Evet. Yani Osimhen döndüğünde, çünkü zaten Barış Alper'in takımda kalmasının en önemli sebeplerinden birinin de Osimhen'i en çok besleyen oyunculardan biri olması.
Olabilir tabii. Tabii ki. Hızıyla, fiziğiyle, savunmaya basmasıyla zaten hücumda bunun etkisi gerçekten çok fazla. Yunus da bunu yapmaya çalışıyor tabii ki. Sané ile olan o iletişimi ve oyun bağı diyeyim açıkçası tam daha oturmadı. Onun için de biraz zaman gerekiyor. Fakat tam iyi bir 11'in biz Frankfurt mücadelesinde olacağını görebiliriz. Tabii ki Eyüpspor karşılaşması da Galatasaray için önemli bir karşılaşma. Ama Frankfurt karşılaşması ya bu biraz sanki nasıl diyeyim Frankfurt mücadelesinin bir provası olarak karşımıza çıkıyor. Icardi ilk kez 11'de mesela. Gol asist üretmesini tabii ki doğal olarak bekliyorsunuz Mauro Icardi olduğu için. Benim burada en çok merak ettiğim isim İlkay Gündoğan.
Evet.
Şimdi Manchester City, sonra Barcelona, sonra tekrar bir City yapıyor. City'den sonra ya dönmesinin sebebi bu arada Barcelona'nın direkt Guardiola arıyor bu arada zaten İlkay'ı. Diyor ki istiyorsan gel bize devam edelim kariyerine diye.
Çok önemli bir karakter.
Geliyor. Bunun en büyük sebeplerinden birisi de Guardiola'nın kendisine gelecekte teknik heyetinde olacağı sözünü veriyor. Şu an UEFA lisansı var. Hangi sınıfta bilmiyorum ama İlkay'ın bir UEFA lisansı var. Antrenörlük lisansı var. Ve pro lisans almak için de bir çaba içerisinde eğitimi sürüyor. Ve Manchester City'de artık çok fazla süre alamayacağını düşündüğü, öngördüğü için belki de ve tabii ki doğal olarak Galatasaraylı olması, Galatasaray'ı istemesinin etkisiyle imzayı attı.